Şanslı olaya müdahale etti. İkisini de ayırdı. <laughs> Bizim horozla komşunun horozu kavga ediyor. Gel oğlum gel. Aferin şanslı sana. Gel bu tarafa. Gel. Şanslı hayır. Hayır şanslı. Gel oğlum. Şanslı gel. Merhabalar herkese. Bu videomuzda bahçemizdeki çeşmeden balkonumuza yürüyüş yolu yapacağız. Ve bunu sıfır maliyetle bahçeden topladığımız taşlarla ve çamurla yapacağız. Bu taşlarla sonraki videolarımızda yine bahçemizde çok farklı güzel şeyler yapıp sizlerle paylaşacağız. Şimdi videomuza başlayalım.
Bak buradan şöyle gelecek buraya. Buraya gelecek şimdi.
Tamam işte oraya gelecek, buradan da buraya gelecek, anladın mı?
Ha, tamam. Tamam, kapat.
Evet, güzel gidiyor.
Oluyor mu Esen Hanım?
Oluyor, oluyor. Evet, güzel oluyor.
Ben yaparım da olmaz mı ya?
Değil mi?
Ha, kırıldı.
Ne oldu oğlum, ne oldu? Hünkar Ayaz. Geç oğlum.
Oluyor galiba. Şanslı. Ne yapıyorsun oğlum orada? Oh, bacak bacak üstüne atmış. Keyif çatıyor.
Sağ ol canım.
Oğlum yapma. <laughs> Ne oldu? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Seni mi çekeyim? Seni mi çekeyim? Tamam. Evet. Hünkar Ayaz çok yakışıklı. Oldu mu? <laughs> Biz bunu bu akşam bitirelim Tarık.
Bence biz bu akşam bunu bitirmeyelim. Biz buna yarın devam edelim mesela.
Yarın devam edelim.
Aynen.
Yoruldun galiba. <laughs> Hünkârı yıka, şanslıyı yıka.
Bence yarın.
Taş topla, yol yap.
Evet. Çok yordular beni ya. Bak geliyor bak.
Yorulduk. Ay gene vurdu bak.
Hayır. Hayır. Şans hayır. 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 Çık oradan.
Şanslı gel oğlum buraya. Şans. Şans hiç istifini bozmuyor yalnız. Tamam istersen.
<laughs> Şanslı şu an şok geçiriyor.
Şanslı evet şok geçiriyor.
Hünkâr'ın nefesini suratında hissetti.
<laughs> Şok oldu, kalkamıyor.
Bugün Hünkar Ayaz'ın yaptığı artistlikten sonra burada koşturdu ya.
Evet.
Hopladı, zıpladı falan, bağırdı, çağırdı. Zaten daha hiç havlamıyor Hünkar Ayaz'a.
Bence de.
Bu olaydan sonra çok korktu.
Çok korktu bence.
Aynen şu masanın altına girdi. <laughs> Ne oldu? İhtiyar kurt. Yaşlı kurt.
Tamam o taşları da bitir. Yarın devam edelim.
Tamam. Evet, taş yolumuzu yapmaya devam ediyoruz. Taşlarımızı burada Hünkâr'ın arazisinden topladık. Hünkâr'a rahatsızlık vermesin diye topladığımız taşları buraya yığdık. Değil mi Şanslı? Evet, yapmaya devam. Evet. Uy. Oluyor mu Esen?
Bence güzel oluyor da biraz daha taş toplaman lazım.
Toplarız ya. Taş toplamakta sorun yok.
<laughs>
Taştan çok ne var ki orada?
Değil mi?
Taş çok.
Her yer taş. Biraz şanslı sen de topla oğlum.
Şanslı sen niye çalışmıyorsun oğlum? Ha? Niye çalışmıyorsun babacığım? Oval ve yuvarlak taşları kullanıyoruz.
Beyaz da olsun.
Evet, aynı zamanda içini de küçük beyaz taşlarla süslendireceğiz. Daha güzel olacak diye düşünüyorum.
Şantiye aramız çok iyi. Az önce silah patlattılar da silah sesinden korktu, geldi yanıma geldi.
Yani o yüzden orada duruyor.
Evet, silah sesinden zaten korktu, koşarak yanıma geldi.
<laughs> Ben de diyorum ki bu niye böyle dibinden <laughs> ayrılmıyor?
Babasına güveniyor.
Böyle altı sivri, üstü düz olan taşları tercih ettik. Çünkü yürüme yolu olduğu için daha rahat basmayı sağlayacak.
Esen Usta. <laughs>
Çok ciddi çalışıyoruz. <laughs>
Evet, çok ciddiyiz canım. Hiç konuşma yok. Az laf çok iş.
Aynen. Taşlarından çalıyorum.
Çal canım. Hayır Hünkar, hayır. Hayır oğlum, hayır.
<laughs> Ya toz içinde bırak.
Hünkar, hayır.
Her yerini toz oldu.
Gel. Aferin oğlum. Gel. Aferin oğlum benim. Aferin oğlum.
Islatıp ıslatıp yapıyoruz ki çamur daha iyi tutsun diye. Evet, Tarık benden daha hızlı çalışıyor tabii.
Yok canım.
<laughs> Ha gayret, az kaldı.
Yolun sonuna geldik. 1,5 metre kaldı. 1,5 metre sonra yolumuz tamamdır.
Benimki de bitmek üzere.
Bravo sana.
Az kaldı.
Esen. Bak bu taş çok güzel.
Ben onu bir taşa benzetiyorum ama adını hatırlayamıyorum.
Şeye benziyor bu ya.
Kırmızı.
Yakut.
Ametist mi? Yok. Ametist pembe olur.
Bir bak bakayım. Yıka istersen şöyle. Zümrüte benziyor.
Ne zümrüt? <laughs> Zümrüt yeşil. Saçmalama.
Ha, o zaman ne, kırmızı olan neydi? Ha? Esen. Bakayım.
Yok canım, bu başka bir şey.
Bakayım bakayım. Getir bakayım. İşlenmemiş yakuta benziyor.
Her yakut kırmızı olur.
E tam bu da kırmızı.
Bu kiremit rengi, bu normal taş.
Tam işlenmemiş işte.
Al bunu da araya koy, renkli olsun. Araya koy, renkli olsun, güzel olur.
Ben burada taşa bakacağım. Şans değil. Ne yapıyorsun oğlum? Ben taş getireyim biraz. Bu buraya yeter herhalde. Şanslı. Ne yapıp durun? Ha? Ya. Bacak bacak üstüne de atarmış benim oğlum.
Şans.
Oğlum keyif yapıyor ya.
Oh, ne kadar rahat.
Aferin oğluma benim.
O keyfi yerinde.
Bacak bacak üstüne de atmış. Baba tabii burada yol yapsın. Sen yat. Boyuna yat.
Şimdi çamur harcı yaptık. Ne yapacağız? Çamur harcını üzerine süreceğiz değil mi?
Ha, aralara üzerine süreceğiz. Taşları daha çok sağlamlaştıracağız. Yani birbirini tutsun diye taşlar. Sabah güzelce ne yıkayacağız. Sonra bakacağız nasıl olmuş diye. Olmuş mu olmamış mı? Göreceğiz hep birlikte.
Şimdi yolumuz sabaha kadar kuruyacak değil mi? Sabah tekrar çekime devam edeceğiz.
Evet.
Sabah çekime devam edelim.
Edelim.
<laughs> Edelim mi?
<laughs> Edelim.
<laughs> Tamam o zaman.
Edelim. Sabah çekime <laughs> devam edelim.
Çok yoruldum ya, saçmalıyorum galiba.
Sen de çok çalıştın ama.
Evet, taş dizmek kolay değilmiş.
Evet. Her bayanın yapabileceği bir iş değil yani.
Ama ben zevkle yaptım yani.
Evet.
Hoşuma gidiyor bir şeyler üretmek.
Tabii bahçeyi düzenlemeye gelince zevkle çalışıyorsun.
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet, sonunda yolumuzu bitirdik.
Taştan yolumuz hazır.
Akşam çamurladı Tarık. Sabaha kadar kurumasını bekledik. Taş yolumuzun üzerindeki çamurları yıkayacağız. Bu çamur sayesinde biliyorsunuz daha sağlam oldu.
Evet.
Şimdi görünüm olarak da en son halini sizlerle paylaşalım.
O zaman üzerindeki çamuru yıkayalım. <laughs>
Videomuzun sonuna geldik. Yolumuzu bitirdik gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.